Sokaklarda bir hayat yaşıyor. Kolonya içiyor. Ben bu kolonyayı bırakmak istiyorum gari yakında.
Bildiğin kolonya mı abi? Liman kolonyası mı?
Limon kolonyası. Tütün kolonyası olacak değil ya. Biz bunu günlük içerik. Sabahına kalkarık, içmeye başlarık. Akşamından da bir yerde sızarık alırık.
Günlük kaç paket içiyorsun abi? Kaç paket kolonya?
Günlük 3 kolonya bitiririk.
Kaç lira abi?
Senesi 5 lira. Parayı da nereden buluyor biliyor musun?
Neden abi?
Bir yerlerden işte buluyor o parayı. Parayı bulmak bizim işimiz zaten de. O ayrı bir mevzu da.
İlaç sektöründeyim.
Gözlerimi görmüyor mu baba?
Ben onu diyeceğim. Gözlerin kör olmaya yaklaşmış abi.
Tuvalete gittiğimde kendi götümü göremiyorum affedersin. Böyle manyak manyak etrafa bakıyor. Bu kolonyayı çekmediğim zaman
Çekiyor mu içiyor mu?
şu.
Abi tamam.